Günaydın.
Dün gece beni bilerek mi Eylül'ün evine çağırdın? Demir'in orada olacağını biliyordun değil mi?
Evet biliyordum. Görmen için çağırdım. Kendi gözlerinle gör istedim. Demir gecenin bir yarısı tek telefonla çıkıp geldi.
Sen de oradaymışsın. Şirketle ilgili meseleleri konuşmak için toplanmışsınız.
Öyle söylüyorlar değil mi? O zaman ben sana başka bir şey söyleyeyim. Biz Eylül'le yakınlaşıyorduk. Aramızda çok gerçek bir şey vardı. Yeni filizlenen. Tuhaf, kırılgan ama çok güzel bir şey.
Ben bunları dinlemek istemiyorum Burak. Sen bana yalan söyledin. Telefonda konuşamam, acil gel dedin. Bu konuşmanın mafya ile ilgili olduğunu düşünmemi istedin. E senle ilgili olduğunu ima ettin.
Hepimizin hayatını etkileyecek biriyle alakalı dedim. O da Demir. Sadece senin değil, benim, Eylül'ün, Artemim'deki herkesin hayatını mahvediyor. Bir şeyler yapman gerekiyor.
Neden ben?
Çünkü yapabilecek tek kişi sensin.
Burak, ben bunları konuşmak istemiyorum seninle, tamam mı? Ben hiçbir şey yapmak da istemiyorum. Dün gece beni o eve çağırman hiç yakışık almadı. Çok kötü bir durumda kaldım. Canım yandı. Kusura bakma. Sana yardım edemem.
Canı yanan tek kişi sen değilsin. Ama oturup dinlersen en azından arkadaşlarımızın başına kötü bir şey gelmeden kurtarabiliriz.
Hiç çıkmayacaktım ben o evden, hiç. Yok kafası karışık, yok daha fazla karışmasın. Yahu bırak karışsın işte. Ya niye çıkıp gidersin ki?
Ne oğlum, ben sana bana geldiğin ilk gün söyledim zaten bunları. Kızı evde bırakıp çıkman çok anlamsızdı dedim. Dinlemiyorsun ki. Kendince çok haklı sebeplerim vardı. E ne oldu şimdi? Ha? Selin seni gece Eylül'ün evinde görünce mi aklın başına geldi? Ha illa azarı Selin'den yemen gerekiyordu yani. Anca o zaman ikna oluyorsun taşınmanın hata olduğuna.
Ya ben taşınmaktan bahsetmiyorum ki Vedat. Dün geceden bahsediyorum. Getir. Eğer ben o evden çıkmasaydım her şey daha farklı olacaktı bu sabah.
Sen Eylül'e uğramadan doğru bana gelseydin de durum farklı olurdu.
Ama konu bu değil, değil mi? Ha? Demir'e, sen dün gece evde mi kalacaktın? Selin'le. Ha? Kalacaktın da mı kalmadın?
Kalacaktım da Selin'in aklı daha fazla karışacaktı o zaman.
Oğlum zaten kızın aklı pamuk helvaya döndü sayende. Daha ne kadar karışabilir acaba?
Daha ne kadar moral verebilirsin bana acaba Vedat?
Siz Demir'le birlikte iki gün izin alıp gitmiştiniz ya.
Hı hı.
Biz Eylül'le o iki günde çok yakınlaştık. Sonra birden siz döndünüz. Her şey eskisi gibi oldu. Eylül de benden uzaklaşmaya başladı.
Yani ne ima etmek istiyorsun?
İma etmiyorum. Söylüyorum, uyarıyorum, gösteriyorum. Belki anlarsın diye umut ediyorum. İkisinin arasındaki gerginlik her şeyi mahvediyor. İlişkilerimizin hali ortada. Artemim batmak üzere. Bu sorun çözülmeden hiçbir şey çözülmeyecek.
İkisinin arasındaki sorunu ben çözemem Burak.
Bir şeyler yap. Ben elimden geleni yapıyorum ama bir yere kadar. Henüz Eylül'le o kadar hukukumuz yok. Ama sen Demir'le ilişki yaşıyorsun. Yani yaşıyordun. Neyse. Bak, ben bu şirketi kurtarmak için çok çalıştım. Her şeyi, hayatımı bile riske attım. Ya bu sorunlar çözülecek ya da ben bildiğim yoldan çözeceğim.
Bu ne demek ya? Allah'ım delireceğim artık.
Selin dün gece hiç üstelemedi gelin diye. Demir Bey evde mi kaldı acaba ki?
Yani ben zaten bu işin fazla uzamayacağını tahmin ediyordum. E sonuçta ikisi de birbirinden uzak kalamıyor.
Ya bir de Leyla teyzenin düğün hazırlıkları falan derken bizim kız yumuşadı tabii.
Ya aslında iki hafta sonraya değil de şöyle yaza falan alsalardı nikah, belki çifte düğün yapardık.
Yani olur belki yine. Hani yaza çifte düğün.
Merve yoksa siz...
Ay saçmalama Ayda ya. Bora ile benden bahsetmiyorum. İbo ile senden bahsediyorum.
Ah Merveciğim ya, canım arkadaşım sen sabahları hakikaten böyle bir tuhaf uyanıyorsun. Rüyanda mı görüyorsun, ne yapıyorsan artık? Kızım bizi böyle çıkmaya başladı daha ne kadar oldu? Aha.
Yani ilişkileri sizden sonra başlayan Demir Bey ve Selin için erken değil. Ama sizin için erken. Allah Allah.
Da yani şimdi e, onlar...
Ne onlar ne? Aşık. E siz değil misiniz?
Merveciğim hadi ya geç kalıyoruz. Hadi yürü.
Hadi boncuğum. Hadi boncuğum. Hadi çok güzelsin.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Selin'ciğim. Ee, Demir Bey nerede?
Bilmiyorum Azmiyeciğim.
Kızım ne oldu ya? Siz beraber gelmediniz mi?
Hayır, ben yalnız geldim.
Aa, neden?
Ne demek neden? Ben yalnız gelemez miyim? Ya biz Demir Erendil'le göbekten bağlı mıyız? Olmadan gelemiyor muyum ben işe?
Yok gelirsin de.
Bu ne sinir güzelim? Canı sıkan bir şey mi var? Moralim bayağı bozuk gibi.
Yok. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey olması gerektiği gibi.
Hah, geldi işte.
Yani akşam da gelmişti Demir Bey. Ne oldu? Sen niye yalnız geldin?
Kalmadı mı gece?
Kalmadı. Başka planları varmış.
Nasıl yani? Ne gibi başka planları?
Ah. Günaydın Demir Bey.
Günaydın. Selin Hanım odama girebilir misiniz?
Bir tansiyon var.
Hipertansiyon. Net.
Buyurun Demir Bey.
Konuşmamız lazım.
E, ama iş yerindeyiz. Ayrıca benim yetiştirmem gereken tonla iş var.
İş yerinde olduğumuzun farkındayım. Benim de işlerim var. O yüzden öğlen yemeği için kimseye söz verme lütfen.
Tüh. Bugün öğlen yemeğine çıkacak kadar vaktim olduğunu sanmıyorum. Çıkmam herhalde.
Selin hala aynı tavrı sürdürecek misin? Ya geceden beri geçmedi mi sinirin?
Ne tavrı ya? Ben koordineli çalıştığımız şirketin patronuyla yanlış mı konuşuyorum yoksa? Ay kusura bakmayın, ben hiç saygısızlık etmek istemem. Nasıl konuşmalıyım, nasıl davranmalıyım?
Selin, yapma.
Selin Hanım.
Bakın Selin Hanım, bu iş fazla uzadı. Ve benim sabrım tükeniyor artık.
Aa, Demir Bey o zaman... Aha. Bakın alın, hazır kalemlik de var burada. Bunu atın, parçalayın, dağıtın böyle yerlerde bir şey yapın. Rahatlarsınız, iyi gelir size.
İşlerini ayarla. O yemeğe gideceğiz.
Aa, ama böyle emrivakiler hiç hoş olmuyor Demir Bey. Siz isterseniz Eylül Hanım'la yemeğe çıkın. Evet, şirket meselelerini de konuşursunuz hem. Ayrıca hakkınızda şikayet var. Özel hayatınız yüzünden işleri boşluyormuşsunuz.
Kimmiş o şikayet eden?
Hmm. Kuşlar.
Kuşlar.
Yalnız o kuşların av mevsimi açıldı. Az kaldı. Vuru vereceğim o boyunlarını.
Ay canavar. Av falan. Ne günah var o hayvanların ya. Ben de seni hayvansever sanırdım.
Hayvanları seviyorum. Onlarla ilgili hiçbir derdim yok. Ben Burak'ı sevmiyorum. Ama siz ona o kadar hayransınız ki ne yaparsa yapsın hemen affediyorsunuz.
Yok öyle bir şey.
Ama ne yaparsa yapsın hep Burak'ın anlattıkları dinleniyor. Hep ona söz hakkı tanınıyor, bana tanınmıyor. Sahi Burak'a gösterdiğiniz bu aşırı toleransın kaynağı nedir acaba?
Saçmalama. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Sadece senin kadar mantıksız davranınca konu nereye gidiyor ona bakıyorum.
Ben mi mantıksız davranıyorum?
Yani biraz.
Peki size şöyle izah edeyim Demir Bey. Sen git. Dünyanın sırrını sakla. Köşeye sıkışana kadar bekle. Sonra bunların hepsini kovadan üstüme döker gibi boşalt. Sonra da evi terk et. Bir de terk ettiğin ev çocukluk evinmiş. O zaten ayrı bir vaka. Sonra bir bakıyorum eski nişanlının evinden çıkıyorsun. Değil mi? Ama bunların hepsi benim mantıksızlığım. Senin iki lafın birbirini yalanlasın. Söylediğinle yaptığın birbirini tutmasın ama Selin sana hep inansın, hep güvensin, öyle mi?
Bunların hepsini yemekte konuşsak.
Olmaz. Benim işim var, işim.
Selin bitir o zaman işini.
İşim biterse ben Arda'yla yemeğe çıkacağım.
Hayda. Ya o hala burada mı ya?
Hı hı. Burada. Şimdi çıkıp onunla program yapacağım. Aa Demir Bey, sinirlenmeyin ya. Kötü hissederseniz kendinizi bakın kalemlik burada. Bunu atın böyle parçalayın. Kendinize gelirsiniz, olur mu? Size kolay gelsin Demir Beyciğim.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Hem gerçekten o keçiyi gördüğüm anda anlamam lazımdı. Bunlar ruh ikizi, ruh.
Bravo. Ayılabilmişsin. Ben seni öğleden önce beklemiyordum.
Bekliyor muydun ki? Gerçekten. Yoksa lafın gelişi mi söylüyorsun?
Hiç hoş değil bu yaptıkların. Beni dün ne kadar zor duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Ne kadar zor durumda Eylül?
Ya Burak lütfen.
Lütfen ne Eylül? Ne? Ben seninle konuşmaya geldim. Konuşmamız biraz gergin hal aldı diye. Demir'i aramak nedir? Ha? Eski sevgilinden yardım istemek nedir? Gerçekten.
Sen...
Sen Demir'i aradığımı duydun ve o yüzden Selin'i çağırdın, öyle mi?
Gör istedim. Görmüyorsun ya. E görsen bile anlamıyorsun ya. O adam Selin'e takık. Araları bozulunca sana koşarak geri dönmeyecek.
Burak, sana defalarca söyledim öyle bir isteğimin de beklentimin de olmadığını.
İstemiyorum diyorsun. Sevgilisiyle mutlu olsun diyorsun. Peki ne yapıyorsun? Ha? Bir kafası karışık haller, bir uzaklık.
Burak, sen neyle uğraştığımızın farkında mısın? Şirketin durumunu hatırlıyor musun? Sen Demir'le benden daha fazla ilgileniyorsun. Senin derdin bu şirket mi yoksa Demir mi?
Benim derdim babamlaydı. Benim derdim bu şirketti. Üzerine Demir geldi. Şimdi de... Şimdi de sen varsın. Ve anlamazdan geliyorsun, görmezden geliyorsun. Bir şeyler oldu ama olmamış gibi davranalım istiyorsun.
Bu tartışmayı burada yaptığımıza inanamıyorum gerçekten.
Şimdi inanabiliyor musun?
E, bundan <laughs> iki adet kopya olacak. E, diğerlerinden birer tane çekilse de yeter.
Anladım. Peki ya şun... Aa.
Bunları da.
Ay.
Dirim Hanım koltuk takımlarının avizelerine uymadığını düşünüyormuş.
Ay ne kadar şaşırdım. Vallahi şok.
Selin, bir ara evine uğrayıp ne demek istiyor anlamaya çalışırsın.
Anlayamayız. Zaten anlaşılmak da istemiyor. O kapris yapmak istiyor. Kocasına yapamadığı huysuzluğu bize yapıyor.
Yani gidecek misin?
Yani gitmekle çözemeyiz, onu anlatmaya çalışıyorum. Tasarımın oluru bu. Kabul ediyorsanız edin, etmiyorsanız da artık lütfen başkalarıyla çalışın dememiz lazım.
Peki sen kime yapamadığın kaprisi şu an bana yapıyorsun Selin'cim? Merve arayıp randevu al. Bir ekip gelip bakıp notlar alacak dersin.
Tamam.
Ferro!
Sen Eylül Hanım'la konuştun mu? Ha? Demir'in aldığı galeri işinin iç mekan tasarımları için bütçe çalıştın mı?
Yok, bakmadım ben o işe daha. Yani yeni alındı ya iş.
Ne bekliyoruz Ferru? Elimizde üç tane iş var.
Tamam. İlgileniyorum şimdi.
Burak, sadece sen sinirli değilsin. Benim de asabım bozuk. Ama kendimi kontrol ediyorum bir şekilde.
Etme. Ne mecburiyetim var?
Gel.
Demir, bir dakikan var mı? Demir, biliyorum bana hala kızgınsın. Ama sabah Burak'la konuştum. Eğer sinirlenmeyeceğine söz verirsen...
Sana hiçbir şey için söz vermem. Ne söyleyeceksen söyle.
Demir bak, Selin'i Burak aramış. Dün gece içeriden seni aradığımı duymuş. Eve çağırdığımı. Ve yanlış anlamış. Zaten kafası yerinde değildi. Ona kızma lütfen. Şirket batıyor ve elimizden hiçbir şey gelmiyor. Herkes gergin. Bu yüzden hepimiz bir şekilde saçmalıyoruz. Bir oturup konuşabilsek.
Siz saçmalıyorsunuz Eylül. Bunlara bir son verip işinize odaklansanız sorun çözülecek. Evet, var mı başka bir şey?
Aa, ya pardon, affedersiniz, toplantınız olduğunu bilmiyordum ben. Sonra geleyim.
Bitmişti toplantımız. Ne oldu? Beni mi özledin?
Sulandıracaksan çıkayım.
Peki, dinliyorum. Herhalde işle ilgili.
Evet. İşle ilgili çünkü iş yerindeyiz. Evet, ben sana zaten işle ilgili bir şey soracaktım. Çünkü zaten normalde seninle konuşacak bir şeyim yok.
Öyle mi? Yok mu?
Ee, yok.
Hiç mi yok?
Yok.
E sen buraya bir şey sormak için gelmiştin.
İşlerle ilgili.
İşle ilgili.
Evet, şey e, galeri. Le, yani şimdi işte ben e, biz bu <laughs> işi aldık ya, yani müşteriler zamanlamasını bilmediğim için hani biz müşteriyi yeni aldık ya, hangi fikri beğendiklerini bilmiyorum ki.
Hı.
Bu mu sorun?
Evet, yani sorun bu. Ve işle ilgili. Bence çok mantıklı bir soru.
Yani sen beni kıskandığın için odaya dalmadın, öyle mi?
<laughs> Yani Allah'ım ne kadar komik bir şey. Bir dakika ya, bu hiç komik bir şey değil. Bu çok yersiz bir şey. Evet, bu çok yersiz bir şey. Çok, çok ayıp ya. Ayrıca seni ne kıskanacağım ya? Burası senin odan. İstediğini yap. Maşallah zaten odalara sığmıyorsun. Oradan oraya, oradan oraya, evlerden evlere. Demir Erendil uçuşta ya. Tutabilene aşk olsun. Çekilirsen bir çıkacağım ben.
Sorunun cevabını almadan mı?
Ee, şey, sorumun cevabı evet.
Sorunun cevabı odalara sığamıyorum. Sığamıyorum tabii. Sayende.
Ne oluyor kız?
Bir şey mi oldu Demir Bey?
Evet oldu. Ama onu sonra konuşacağız. Selin Hanım, galeri müşterisi sizinle tanışmak istiyor. İç mekan tasarımlarını onayladılar. Hazırlanın, toplantı için bizi bekliyorlar.
Yalnız bugün benim başka toplantım var. Müşteriyi arayıp başka gün almak lazım toplantı için.
Bekletemem müşteriyi. Senin de çok iyi bildiğin gibi bu işte hızlı ilerlememiz gerekiyor. Arabadayım.
Demir, ee, bugün üçümüz birlikte yönetim kuruluna gideceğiz. Hisselerin satışına ikna etmek için. Eğer antrepoya gidersen yetişemezsin.
Toplantı antrepoda değil, genel merkezlerinde. Zamanında yetişirim.
Ay bir şey var anlarım ben. Resmen bir durumlar var ayol.
Tansiyon.
Evet tansiyon. Ama ne tansiyon? Nereden çıktı ki şimdi bu? Daha önceden yoktu bu tansiyonun cinsi.
Azmiyeciğim, bana bir kahve getirir misin?
Ay tabii hemen Burak Bey.
İşinizin başına. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.